Babatorik.
Herkese merhabalar. Bundesliga'nın on ikinci haftasında Bayer Leverkusen Schalke sıfır dört'te oynayacak. Ee, Leverkusen e, geçen hafta hani çok kötü bir başlangıç yaptı maça ve üç sıfır geriye düştü direkt. E, maç üç bir bitti e, Wolfsburg deplasmanında. E, onlar için kötü bir maçtı ki e, son haftalarda iyi skorlar alıyorlardı. E, özellikle yani e, oynanan futbol e, herkesi memnun ediyordu Leverkusen'de. E, ama geçen hafta işte çok ilginç bir maç oldu gerçekten Wolfsburg deplasmanında. E, rakip bu haftanın rakibi Schalke sıfır dört ise e, bir sıfır e, geride götürdüğü maçta, uzun süre geride götürdüğü maçta e, maçı iki bir kazandı Werder karşısında. E, yani onlar zaten e, şu an ligde zaten konumları ne kadar iyi olduğunu gösteriyor Schalke'nin. Hani Bayern'i en çok şu an zorlayabilecek takım e, görüntüsünde e, Schalke sıfır dört takımı. E, onlar da hani hem Şampiyonlar Ligi hem ligde iyi skorlar almaya devam ediyorlar. Ama bu maç gerçekten hani zor olacak çünkü deplasmanda e, biraz daha sıkıntı çekiyor Schalke sıfır dört. E, Leverkusen deplasmanda zor olacağını düşünüyorum ben. E, gerçekten sıkıntılı bir maç iki takım açısından da. E, hiç kolay geçeceğini düşünmüyorum ben bu maçın. Ama e, hani ev sahibi olma avantajından dolayı e, hani taraf bahsinde Leverkusen bir adım önde görüyorum ben. E, taraf bahsinde e, bir Leverkusen galibiyeti denenebilir. E, gol bahsinde ise e, üst bence en mantıklı seçenek bu maçta.